Bir de bu kitap, bunu da söyler misin?
Tabii bu ilk yemek kitabımız bizim.
Arkadaşlar buna bence dokunun.
Tabii.
Bulunmuyor çünkü.
Bu bulunmuyor. Bunun ablam yenisini çevirdi. Tekrar basacağız biz. Bu ilk yemek kitabı. Ben de öyle bir şey söyleyeyim. Yani bunu bir sahaftan aldım ama kitap paramparça görüyor. Bizim ilk yemek kitabımız.
Vay be.
Türkçe yazılan.
Burada orijinal ilk Türkçe yemek kitabı.
Osmanlı var daha önce.
Osmanlı on beşinci yüzyıl Şirvani'nin kitabı.
Şöyle.
Aynen. Şu kitabı da göstereyim o zaman Mehmet. Bu kitapta aslında burada İngilizcesi var.
Harika olur.
Türkçesini bulamadım evde. Abbasilerin on üçüncü yüzyıl mutfağı. Bizi niye ilgilendiriyor? Üç orijinal nüshası var. Üç orijinal nüshasının ikisi Süleymaniye Kütüphanesi'nde, biri Topkapı Sarayı'nda. Neden üçü de Türkiye'de? Osmanlı sultanları bu kitabın yemeklerine bayılıyorlar.